Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu hafta <laughs> herkese yeniden ben diyeceğim.
Bugün <laughs> herkesin
<laughs> Yapabiliriz. Do it. Duyuyor musun beni? Do it. Herkese yeniden merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
biraz önce Damla'yla alışveriş yaptık. A V M'deydik birlikte. Yves Rocher'den, Kiko'dan ve indirimden bir şeyler aldık ve onları şimdi birlikte bakacağız.
Evet. Gratis'ten size göstereceğiz.
Evet, öncelikle biz artık poşet kullanmıyoruz.
Evet, ben şöyle bir bez poşet taşıyorum yanımda.
Evet, Damla bez poşetini aldı.
E, kusura bakmayın, ikimiz de hastayız.
Çok fena.
Sesimiz e, biraz sıkıntılı olabilir.
Neden bu kadar uzun?
Ben anlamadım. Fişteki aldığım şeyler oranla ödediğimiz fiyatı daki bir indirim biz açıkçası göremedik.
Evet. Kazandığınız puanlar silinecek diyor da zaten kazandığım puan yok.
Kazandığımız puan yok yani. Bence hepimiz bunu düşünüyoruz. Acaba gratis'te gerçekten indirim var mı yok mu? Bu bence birçok insanın düşündüğü bir konu. Ben keza şöyle düşünüyorum. İrem de böyle bence. Fiyatları arttırıyorlar bize. Daha sonrasında indirimli fiyattan satmaya çalışıyorlar güya ama aslında aynı fiyata denk geliyor.
Aynen.
Hani üç beş oynuyordur, o ayrı konu ama bence aynı.
Ya sadece gratis yapmıyor bunu ya artık. Her yer öyle maalesef.
Her yer aynı şey yapıyor. Şimdi ben neler aldığıma bakalım.
Modum düştü ya şu an. Çok.
Niye? Al, puan kazanamadım diye modum düştü. <laughs>
<laughs> Hayır yani ya. Hayır yani yani.
Niye puan kazanamadım? <laughs> Tamam, e, şimdi <laughs>
Neyse. Zıkkım olsun. Çok pardon. Neler aldım bakalım.
sakin. Wet n Wild'dan böyle bir kontür paleti aldım. Bunu birçok blogger'ın da kullandığını gördüm. Çok da merak ettim. Özellikle şu e, kahverengi tarafını, bu yanakların buralarını sürmeyi düşünüyorum ve highlighter yapmayı düşünüyorum buralarını. Bu E yetmiş bir sıfır bir Caramel Toffee'ymiş.
Hmm. Çok gördüm Instagram'da. Türk vloggerlar çok fazla kullanıyor bunu. Ne kadar aldık bunu?
otuz altı liraymış. yirmi iki liraya aldım.
Hmm, iyi. Çok iyi fiyatı.
on dört liraya yakın bir indirim olmuş.
Evet, bayağı iyiymiş.
Yani bu bunu çok merak ediyorum. Bunu bir videomda da kullanacağım. Makyaj videomda.
Bundan sen de almıştın.
Aa evet, ben de aldım. Şöyle gösterebiliriz ikimiz de.
Şöyle. Baktık ki herkes fondötenini böyle fırçalarla sürüyor. E biz <laughs> neden geri ve eksik kalalım dedik. Ve biz de bu fondöten fırçalarını aldık gratisten.
Evet.
E, bunlar da yine indirimdeydi. Evet, otuz lira doksan kuruş normalde.
Heh, tam on sekiz liraya aldık biz bunu.
Evet, bunları on sekiz liraya aldık. Bunları da yine makyajımızda deneyeceğiz. Ben bunun desenini de çok beğendim. Sapı falan çok hoş görünmüyor mu?
Evet evet, bence de.
Çok estetik duruyor.
Kesinlikle. Kıl yapısı inanılmaz yumuşacık.
Şöyle biraz daha yaklaştıralım isterseniz size. Görüyor musunuz? Alt tabanı böyle odun gibi. Hani tahta gibi yani, odun dediğim. Aynı markanın Eclipse'nin e, bu süngerini aldım. Bu da dokuz liraydı. Bu indirimde değildi aslında.
Hmm.
E, direkt dokuz liraya satılıyordu. Ben de bunu aldım. Ucuz diye. Bunu açayım ben de size. Bakalım nasılmış bu sünger. E, kullanılıp böyle hemen dağılır mı bilmiyorum ama şeyini beğendim. Güzel bence Roş.
Bakayım. Evet, şey gibi.
Yumuşacık.
E, Haribo'nun şey var ya.
Marshmallow.
Marshmallow, ona benziyor.
Beğendim.
Bunu çok merak ettim. Flormar'ın bu likit simli rujunu aldım. dokuz seksen beş almışım. Bu her yerde indirimde şu anda. Flormar'larda indirimde. Gratis'te de indirimdeydi. Bu Flormar'ın Metallic Lip Charmer'ı matmış rengi ve sıfır beş numaralı likit ruju.
Güzelmiş bence.
Bunu da deneyeceğiz. Neden? <laughs> Nurofen var.
Wet n Wild'ın böyle küçük minicik farını aldık ikimiz de.
Bunu ben çok istedim diye aldık. Bunu sekiz liraya aldık.
Evet, biz bunu sekiz liraya aldık.
Normalde fiyatı bunun on beş liraymış.
Ya on dört doksanmış, on beş liraymış. altı lira bir indirime girmiş. Biz bunu sekiz liraya aldık.
Evet.
Pigmentine bakmak istiyorum. Merak ettim. Tık şöyle göstereyim içinde. Bakalım nasılmış. Oo.
Oo, güzel.
Benimki bayağı pembe. Benimkisi niye durmuyor peki İrem? Seninkisi duruyor mu?
Aa, benimki duruyor bak.
Aa, benimkisi durmuyor.
Bakayım. Aa, direkt sim bu.
Direkt sim. Şöyle göstereyim. Direkt sim.
Benimki öyle değil.
Bakayım seninkisine.
Jel.
Seninkisi jel, benimkisi sim. Bunu nasıl sürmemi bekliyor peki? Parmağımda kaldı. Süper.
Ee, sarısını alabilirsiniz ama sakın pembesini almayın. <laughs> Başarılı ama.
Aa, bu direkt sim. Ya bunu al, saçına dök. Öyle bir sim. <laughs>
Yine Instagram'da çok fazla videoda gördüğüm bu likit highlighter'ı aldım. Wet n Wild'ın.
E, otuz beş liraymış, işte otuz dört doksan civarı. E, on dört liralık bir indirim olmuş. İrem bunu yirmi bir liraya almış. Bence gayet iyi fiyatı değil mi?
Çok iyi ama yine açılmıyor.
Açılırsa.
Tekrardan şöyle yakın çekimden. Hello Hello <laughs> isimli likit highlighter kodu da
E üç yüz dokuz B.
açıyorum.
<laughs> Yoş, bu bayağı iyiymiş.
Açtım. Süreyim mi?
Sür bakayım yanıma. Oo. Baksana, ben de gidip alayım bari kendim bir tane.
Bayağı iyi ya.
Ne kadar güzelmiş bu ve yumuşacık, biliyor musunuz?
Elimde de var.
Yumuşacık.
Gördüğünüz gibi parlıyorum. Çok güzelmiş ya.
Ben de çok beğendim. Çok yakıştı.
Evet, ben de alacağım kendime bundan.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Heh.
Bugün e, üç büyük şey değişti bence.
Ne değişti?
Üç büyük şey değişti. Öncelikle yeni bir rimel aldım. Damla yeni bir fondöten aldı.
Evet. Çok önemli.
Ve son olarak ben yeni bir balm aldım. Normalde hep aynı şeyleri kullanırdık. Onlar değişti.
Evet, kesinlikle.
Öncelikle ilk değişimle başlayalım.
Ee, biliyorsunuz ben bir şey alınca vazgeçemem. Sürekli onu kullanırım.
Aynen. Evet.
Ama bugün bir değişiklik yaptım. Ben kendime Maybelline'in fondötenini aldım. Bunu çok öneriyorlardı. Ben de denemek istedim.
Hı hı.
Orada denedim. Böyle yanağıma yaptım. Şu anda zaten aslında yüzümde fondöten yok. Şurasında biraz var fondöten. Bu. Kapatıcılığı inanılmaz güzel.
Açalım. Ben yavaştan açmaya başlayayım.
Aç sen. Kremsi bir yapısı var. Ben çok beğendim. Katı değil kesinlikle ve kalıp gibi oturmuyor yüzünüzde. Aynı zamanda da renk tonu çok güzel eşitliyor yüzümünü.
Sarı bazlı mı bu?
Ee, biraz roz, biraz sarı. Tam sarı değil aslında. Kapatıcılık konusunda da bence kapatıcılığı çok güzel. Bu da e, otuz üç liraymış. altmıştan otuz üç liraya düşmüş.
Hmm.
Gayet iyi bence ve ben yapısına bayıldım. Çok güzel.
Yani bir makas darbesi işimizi halletti.
Ben şeyini de çok beğendim. Dizaynını da. Çok güzel gözüküyor.
Evet, kutusu çok şık görünüyor.
Ben bunu denedim. Fakat burada çok belli olmuyor. Gözükmüyor ışıktan muhtemelen.
Bakayım elin üstüne. Evet, ışıktan biraz belli olmuyor ama ben görebiliyorum şu an.
Işıktan hiç belli olmuyor. Bunu bir videomda kullanacağım. O zaman daha dikkatli, daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum.
Hı hı, evet.
Ee, yirmi dört saat kalıcılığı olduğu söyleniyor fondöten ama ben buna çok inanmıyorum açıkçası. Deneyip göreceğiz. Ha.
Ha, ben bir de gratisten şey aldım. Bu The Balm'ın e, bir likit rujunu aldım.
Evet, normalde ama bu altmış dört liralık bir rujken İrem bunu otuz dört liraya aldı. Hı hı.
Harbi mi? Aa.
Evet. <laughs>
Şu.
Çok güzel rengi ya. Bence sana çok güzel olacak. Bayılacaksın bu ruja eminim. Benim son olarak e, kendime yeni diş fırçaları <laughs> aldım. Colgate'den şöyle göstereyim. Ya orada aslında bunlar için kırk elli lira tarzı bir şey yazıyordu. Ben bunların ikisini yirmi üç doksan aldım. E, bunların dil temizleme özelliği var. Özellikle ben dil temizleme özelliği olan diş fırçaları tercih ediyorum. Orta medium olanı kullanacağım. Evet. İki tane diş fırçasını bir artı bir al kampanyasıyla yirmi üç doksan aldım.
Yves Rocher'den bir rimel aldım.
Ne kadar mutlu. <laughs>
Bir rimel aldım. Gerçekten çok mutluyum. Yıllar sonra L'Oreal'e hoşça kal dedim. Ya hoşça kal demedim de yani bir de bunu aldım demeyeceğim demedim.
Değil mi?
Çünkü o benim <laughs> hala göz bebeğim. <laughs> Evet, Yves Rocher'in daha önce bir rimelini kullanmıştım. L'Oreal kullanmadan önce.
Evet.
Sexy Pulp. Bu güzel.
Çok başarılı.
Bence de güzel gözüküyor. Çok böyle yoğun hacim verecek gibi duruyor.
Bana da öyle geldi. Dedi ki defilelerde kullanılan bir maskara dedi ama ne kadar <laughs> doğru bilmiyorum.
Evet, bu çok fazla defilelerde tercih ediliyormuş bu maskara. Yağ gibi kokuyor.
Bakayım.
Bak, doğal yağ gibi.
Hmm. yetmiş yedi doksan normalde bunun fiyatı. Ama biz kaça aldık yazmıyor. Bunu elli küsürlü bir fiyatı aldım. Ben normalde Blistex kullanıyorum dudaklarıma. Adamlar çok iyi bilir.
Evet.
Ve hani Blistex'i günde kaç kere sürüyorum? Çok sık sürüyorum. Ve Blistex'e ihanet ettim.
Sexy kutusunu böyle artık şey yapıyor hani kazıyana kadar.
Ee, kendime Yves Rocher'in bu balmını aldım. Bu da vanilyalıymış. Bunu da deneyeceğim. Bunu da on beş doksana aldım.
Açsana bir kokusuna bakalım. Bir baktım oradan hemen duruyordu kasada, onu da aldı bana yapıyor. Damla diyor. Efendim İrem, ben galiba Blistex'e ihanet ettim biliyor musun? <laughs> Umarım beğenirsin yapısını.
Ya orada elime sürdüm. Güzeldi.
Ha, var mı tester'ım?
Çok güzel kokuyor bak.
Hmm, Damla yerim.
Ben de yerim.
Vanilyalı kek gibi çok güzel. Hadi hediyeni de aç.
Hediyem nerede? Hmm, bana herhalde tester bir şeyler koydular.
Yapıyorlar öyle küçük şeyler koyuyorlar denemek için.
Adama YouTube kanalınız var dedim.
Ya.
<laughs> Hmm, hidrojel. Şöyle bir temizleme jeli. Bir de yine böyle bir ne varmış? Krem.
Hı hı, yüz kremi.
Bir de yüz kremi var. Böyle bunlar da denemem için tester olarak hediye koymuşlar. Teşekkür ederim. Gelelim Kiko'ya.
Kiko, kiko.
Bu aralar Kiko'daki farlara takmış durumdayım. Ve renkli makyaja ve simli ürünlere taktım. O yüzden gittim ve kendime yeşil renkte simli bir far aldım.
Gene. <laughs> İnanamıyorum ya.
Evet, ben de inanamıyorum.
Aa, mavi ama bence o yeşil değil.
Bu, evet. Aa, bu mavi. Yeşil de aldım ama. Bu şekilde mavi bir far.
Bu, ay çok güzelmiş rengi.
Bayıldım.
Bayıldım.
Ben de bayıldım.
Bayıldım.
Hemen parmaklar sokulsun içine. Bu da yeşili. Şu renk. Bu da sarısı. Kiko'dan.
Güzel, beğendim.
Evet, böyle.
Bu yaz ayları için sarı özellikle efsane oluyor.
Çok iyi. Aynen.
Evet, çok güzel.
Tamam.
Ben de çok beğendim.
Bunları da toplam otuz küsür T L aldım.
Bayıldım. Aldıklarımız bu kadar. Umarım siz de beğenirsiniz ve e, alırsınız. Fiyatlarını da söyledik. Aşağıda zaten bunları tekrar yazacağız. Oradan da bakar ve kontrol edebilirsiniz. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne diyeceğim? Es verdi. <laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.